Nasıl bir hediye?
Ne hediyesi lan?
Hayda.
Bir hediye aldınız.
<laughs> Evet.
Hayda.
Ben hediye mi aldım? Lan oğlum niye yayının ekranında? Lan yayını niye işgal ediyorsunuz lan?
Ee,
Oğlum yayını niye işgal ediyorsunuz? Kanka bizim ayı götünü taşa sürtüyor.
Öyle şeyler yasak. Zamanı gelmiş.
Öyle olsun. Dur bir saniye, dur bir saniye. Şöyle bir... Beni kovalamıyor mu nasıl olsa bu? Hah, tamam. Daha karadan, daha karadan. Oho, bundan korkuyorum Yasin. Yasin. Allah'ım. Allah'ım sana geliyorum.
Çok zeki lan bu.
Allah'ım sana geliyorum. Abi al beni götür kurban olayım, yere sağlam bir yere koy. Of. Abi çok akıllı da dinozor ha. Çok zeki de.
Tartar ama nasıl tartar? Hani senin bilgisayar tartmaz o zaman. Senin bilgisayar tartar ama senin bilgisayar tartar.
Döllenmiş ejderha yumurtası.
Çal.
Aldım, eve geliyorum.
Buz mu?
Valeye'nin neyse o. Ve buz galiba.
Buz buz.
Dokunmayın çok fena.
Nasıl buldun lan onu? Çok nadir bir yumurta.
Abi arkayı görüyor musunuz abi? Birilerini vurdum, birilerini vurdum da doğru mu vurdum? Abi, abi vur. Vur vur, bana geleni vur. Bana geleni vur. Bana geleni vur. Lan sen nereye ateş ediyorsun lan? Kalemi yiyeceksin. Ha, 1v1 kaldık. 1v1 kaldık. Hadi bakayım ikile koçum.
What the fuck? What the fuck was that?
Hadi bakayım ikile, bak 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 bak. Ayaklardan aldım gücü, aduketi bir çektim adama ha böyle bak. Bir saniye. Ameliyatlı yerime geldi. Ameliyatlı yerime geldi yoksa. Böyle bu nasıl ateş etme bu?
Abi kalk, yıkılma. Ama güzel taktikmiş yani, yere yatıp sıkma güzel taktik. Ağzına tüküreyim senin gibi çarı. Bir dur be. Selamun aleyküm. Aleyküm selam kardeş. Evet, kaktüsler işi bozuyor. Surat ifadesine bakar mısın?
Allah kurtarsın.
Şu da benim hayata karşı duruşum. Yamulmadım ama gidiyoruz be, idare ediyoruz bir şekilde.
Amına kodumun ayağı.
Başkasın.
Kes ağlamayı devam.
Bambaşkasın. Ah nafile bambaşkasın.
Oğlum arkamdan akrep gelmiş. Level veriyordum. Kuş sevinirken yedi götümden.
<laughs> Kanka o götten yemek isteyen bir tek akrep mi zannediyor?
Ben bakıyorum çete ya.